Merhaba arkadaşlar. Bu motifi daha iyi anlatabilmek için iç renklerini daha açık renklerle başlayarak size bir tarif videosu hazırlayacağım. Bu şekilde daha hızlı, daha kolay öğrenebilirsiniz. Öncelikle siyah yerine beyaz kullanıyorum. Burada çekirdek kısmında 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zinciri en baştaki zincirimize şu şekilde tutturuyoruz. Evet. Şöyle bir yuvarlak oluşturduk. O yuvarlağın etrafına 16 tane ikili trabzan yapacağız. Size şimdi ikili trabzanın da nasıl yapıldığını göstereceğim bilmeyen arkadaşlarım için. Şu şekilde bir boşluğumuz var yuvarlağımızın ortasında. 2 tane zincir çektim. Başına doladım. Yuvarlağın içine batıp ipi başına dolayıp çektim. Şu şekilde 1, 2, 3. 3 tane ip oldu. Şimdi bunları ilk ikisini şu şekilde 1 çektim. Geriye bir tane daha kaldı. Bunu da 2. Yani iki seferde o 3 ipi çektiğim için bunun adı ikili trabzan. Tekrardan gösteriyorum. Başına doluyorum. Yuvarlağımızın ortasına batıyorum. İpi çekiyorum. 1, 2, 3. Bunun ilk ikisini önce, sonra geri kalanını diğer seferde çekince tamamlanıyor. 1, 2. Tekrardan başına doladım. Yuvarlağımızın ortasına batıp ipi çektim. 1, 2, 3. 3 tane ipim oldu tığımın üzerinde. Bunu iki seferde çekeceğim. Önce ikisini, sonra şu kalan teki çekeceğim. 1, 2. Yani bu şekilde ikili trabzan yapmış oluyoruz. Bu yuvarlağımızın etrafına, zincirimizin etrafına 16 tane ikili trabzan yapacağız. Yani başındaki iki tane zincirimizi de sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane yapmışız. Şimdi hızlı bir şekilde yapıyorum. Sizler de yapıp yetişirsiniz. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane ikili trabzan yaptık zincirimizin etrafına. İlk yaptığımız trabzan olarak saydığımız iki zincirin başına, yani şuraya ilmek kaydırma yöntemiyle tutturuyoruz. İlmek kaydırma yöntemini de gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekilde battım. İpimi çektim. Hiçbir işlem yapmadan tekrardan çekiyorum. Bu ilmek kaydırma. Şimdi bu bu şekilde kaldı. Üzerine bir zincir daha çekiyorum ve bunu bitiriyorum. Sarı kısımda, yani kahverengi olarak kullanacağım kısımda şu yaptığımız trabzanların her birinin arasına 3 tane trabzanı tek seferde çekiyoruz. Şöyle öncelikle ipimizi aldık şu şekilde ve ipimizi tutturmak için ben şöyle yapıyorum. Arasına koyuyorum. 1, tekrardan arasına koyuyorum. 2. 2 zincir çekiyorum ve şimdi şu kahverengi kısmı yapıyoruz. Başına doladım. Tığımı batırdım. İpimi çektim. Hiçbir şey yapmıyorum. Tekrardan başına doladım. İpimi çektim. 1, 2, 3. 3 tane olunca hepsini tek seferde çekiyorum ve şuradan geçirip şöyle yapıyorum. Tekrardan zincir. Bundan 3 tane yapıyoruz. Başına doladım. Batırdım, çektim. 1. Başına doladım, battım, çektim. 2. Başına doladım, battım, çektim. 3. İpi şuradan tutuyorum, çekiyorum ve şimdi şurası kaldı. Şöyle çektim. 2. Zincir yapıyorum. Tekrardan gösteriyorum. Başına doladım. Trabzanımızın arasına şöyle battım, çektim. 1. Doladım, battım, çektim. 2. Doladım, battım, çektim. 3. Şimdi burada yine aynı işlem. İpimizi alıyoruz. Hepsinden birden geçiriyoruz. İpi şuradan tutun ki kaçmasın. Şöyle aldık, geçirdik ve tekrardan bir zincir. Bunu tüm etrafına yapıyoruz. Ben size koyu renkte görünmez diye hem trabzanı anlatmak için hem de motifleri daha iyi görmeniz için böyle bir video hazırladım. Umarım faydasını görürsünüz. Bu yeleği de birleştirmesini sizlere paylaşacağım. Umarım beğenir, kolayca yapabilirsiniz.